Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunlarımdan bir tanesini silmek zorundayım. Bu yüzden Brawl Stars hesabımı siliyorum. Pro Erdem'in hesabını çalmıştım ama hiç beğenmedim. Karakter de çıkmıyordu. Ben de Enes Batur hesabıma geri döndüm ve P S G Shelly'yi ve Tara'yı çıkarmıştım arkadaşlar. Ama hesabımı silmek istiyorum çünkü hiç karakter çıkmıyor yani. Yeni bir hesap açmak istiyorum. Bu yüzden siliyorum. Sizlerle beraber. Ve kaldır hesabım. Görüşürüz. Yeni bir hesap açacağım yani ama e, Y B J Kalp Kulübü'ne katılmayı unutmayın. İki kişi var. Enes Batur ve Hayalet Oyuncu'nun İngilizcesi var. Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni hesap açacağım ama bunu bilin. Bye bye.